Aa Betüş, ne bu acelen?
Bir an önce eve gitmek istiyorum Eda. Ya Sadık gelmeden sihirli aynadan Suzan'a bakacağım. Bir sihir yaptık. Ne olur ne olmaz takip etmek lazım.
Doğru söylüyorsun. İyi o zaman sen git.
Evet ben hemen gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Senin teyzen hep böyle telaşlı. Gel şuraya inelim mi? Çok güzel dondurmaları var.
Aa, hayatım merhaba.
Ah.
Ne zamanlama değil mi? Aynı anda geldik.
Ya evet hayatım, tesadüf oldu.
Ne oldu? Neyin var senin? Bir acelen var gibi.
Ee, evet şey çok sıkıştım.
Öyle mi? <laughs>
<clears throat>
Hadi sen bir an önce çık banyoya gir.
Evet, tamam canım. Aa, Sadıkçığım unutmadan sana şey söyleyecektim. Ee, hafta sonu acaba Ankara'ya gidebilir miyiz? Bir düğüne davetliyiz de.
Aa, neden olmasın tabii gidebiliriz. Zaten biz de Yavuz'la şöyle değişik bir şeyler planlayalım diyorduk. <laughs>
Aa, harika. Bu gidebiliriz demek.
Ay, sen git de ben bir çocuklarla konuşayım. Çocuklar... Aa, aa, ne yapıyorsunuz bakayım? Aa, bir dakika durun, durun kalkın ayağa. Ayağa kalkın diyorum size. Çabuk. Aa, bak hala vuruyor. Ha. Durun. Utanmıyor musunuz? Kocaman çocuklar oldunuz ya. Ayıp değil mi size? Ha?
Çilek ne yapıyorsun? Bak Çilek şimdi çok işim var. Seninle sonra konuşacağız, anladın mı?
Yoksa bana bir ceza mı vereceksin?
Öyle de denilebilir. Yarın bir düğüne gideceğiz. Ve sen orada herkese çikolata dağıtacaksın. Ama kendin bir tane bile yemeyeceksin. Şimdi işim var, tamam mı? Bunu sonra konuşacağız.
Evet sevgili seyirciler, İstanbul'da hava sıcaklığının dün gece eksili değerlere düşmesiyle yollar buz tuttu. Pek çok araç da buzda kayıp kazalara neden oldu. İstanbul'daki buz ve don tehlikesinin üç gün daha sürmesi bekleniyor.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, hayret, teleskobundan bakmıyorsun.
Canım istemiyor.
Aa, televizyon da yerine gelmiş.
Gözün aydın.
Ay Avni, halam gidiyor dede, şurada iki tane göbek atayım ha.
Bugün yarın gidiyorum. Kına yakarsın.
Aa, ciddi misiniz siz?
Tabii ciddi. Tarlalarını emlakçıya vermiş. Satılır satılmaz kendine bir ev alacakmış.
Ay, ay, ay sahi mi söylüyorsun sen Avni?
Bana inanmıyorsan Firuze'ye sor. O da her şeyi biliyor. Hatta Firuze'ye beraber oturmayı teklif etmiş. Halamın bahsettiği kına var ya, artık bu akşam yakarsın.
Avni, oğlum üzülme. Bundan sonra sen bize gelirsin, biz de görüşürüz.
Avni, Ne bu surat?
Yok bir şey Suzan.
Ay Avni.
Bak Suzan, üstüme gelme, üstüme gelme. Çok doluyum. Yani kalbini kırabilirim.
Tamam kır. Ama niye üzüldüğünü bilmek istiyorum.
Ha, niye üzüldüğümü bilmek istiyormuş. Hala mı anlamadın Suzan? Hala mı anlamadın? Seninle halam arasında kalmaktan bıktım, bıktım, usandım artık. Bunu anla.
Ay, ay Avni ben seni ilk defa bu kadar üzgün görüyorum. Ay, kıyamam ben sana. Tamam. Gidip halandan özür dileyeceğim.
Sen mi?
Tabii ki ben.
Bak şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır Avni çok ciddiyim. Yeter ki sen üzülme hayatım.
Sen şimdi benim halamdan özür mü dileyeceksin?
Evet.
Bunu yapacak mısın Suzan?
Yapacağım tabii.
Ah Suzan, ah Suzan.
Anne yoksa Suzan teyzeyi sihirledi mi? Avni amcaya çok iyi davranıyor.
Hayır, teyzen yanlışlıkla yaptı. Ama galiba çok iyi etmiş. Meğer görünen Suzan'la gerçek Suzan arasında ne kadar büyük fark varmış. Suzan ne kadar yufka yürekli biriymiş. Neyse, şimdi bir de Mevhibe Hanım'a bakalım nasıllar.
Oh, çok iyi numara yapmışım. Emlakçıya gidiyorum, evi satıyorum diye evden çıkmak pek iyi oldu. Öyle inandırıcıydım ki Avni bayağı etkilenmiş. Gerçi Firuze'yi boş bir hayale kaptırdım ama bu evdeki yerimi de sağlamladım. Gün gelir gene her şeyimi Firuze'ye bırakır, ona olan borcumu da öderim. Oh sefam olsun. Oh oh sefam olsun. Oh oh sefam olsun.
Pembe
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.